Allah için vurun, peygamber için vurun. Şehit.
Diyarbakır'ın Sur ilçesinde ırkçı sözlerin yer aldığı Yalnızım Atam başlıklı şarkı için çekilen ve yayınlanan klip meclisin gündemine taşındı. Konuyu meclise taşıyan H D P Diyarbakır Milletvekili Feleknas Uca, operasyonların bittiğinin açıklandığı Sur'da Dabanoğlu, Hasırlı, Fatih Paşa, Cemal Yılmaz ve Savaş mahallelerinde sokağa çıkma yasağının devam ettiğini hatırlattı. Uca, sokağa çıkma yasağının sürdüğü ilçede klibin nasıl çekildiğini İçişleri Bakanı Efkan Ala'ya sordu. Uca'nın soru önergesinde yer alan sorular şu şekilde sıralandı. Yüzü maskeli, ellerinde silah Sur'da dolaşarak baştan sona ırkçı sözlerin yer aldığı söz konusu klibin Sur'da çekilip yayınlanması bilginiz dahilinde mi? Klipte yüzü maskeli, elinde silah, ırkçı sözlerin yer aldığı şarkıyı söyleyen şahsın kim olduğu hakkında bilginiz var mı? Üç ayı aşkın süredir Sur'da çocuklarını yitiren ailelerin dahi yüz kırk yedi gündür yasaklı mahallelere girip çocuklarının cenazelerini alamadığı ortadayken Sur'da klip çeken söz konusu kişi buraya nasıl girmiştir? Söz konusu kişinin Sur'a girmesine kim izin vermiştir? Bu kişinin Sur'un yasaklı mahallelerine girmesinin yasal gerekçesi nedir? Söz konusu yasa dışı uygulama hakkında herhangi bir yasal işlem başlatmayı düşünüyor musunuz? Ayrıca ırkçı ifadelerin ve tehdit dolu sözlerin kullanıldığı şarkıya klip çekilmesi hakkında Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü soruşturma başlattı. Diyarbakır Valiliği ise klipten haberleri olmadığını, klibin çekildiğini sosyal medyadan duyduğunu söyledi. Agos'un haberine göre ise H D P Milletvekili Garo Paylan'ı arayan İçişleri Bakan Yardımcısı Sebahattin Öztürk, klipteki kişinin bir güvenlik görevlisi olduğunu ve bu kişinin açığa alınması için talimat verdiğini söyledi.